Arkası yarın.
Bir Gül, Bir Gonca 14. Bölüm. Yöneten Mehmet Köseoğlu. Radyoya uyarlayan Mehmet Mert. Seslendirme Yönetmeni Neslihan Gürgün. Ses kayıt ve montaj Mustafa Özcan. Tanınmış bir doktorun oğlu olan Talha, bir şirketin Antalya'daki mağazasına müdür olarak atanır. Burada çalıştığı sırada Hayriye ile tanışır. Hayriye öğretmenlik yapmaktadır ve hayırsız bir olan kocasından yıllar önce boşanmıştır. Hayriye'nin mazbut kişiliği ve güzelliği Talha'yı çok etkiler ve kısa zamanda anlaşarak evlenirler. İlk zamanlar Talha'nın annesi bu evliliğe karşı çıkarsa da Zeynep'in şirinliği ve Hayriye'nin güzelliği ve kişiliği onu da etkiler ve çok sever. Ancak bu mutluluk uzun sürmez. Bir gün karısının eski kocası Tarık ortaya çıkarak kızını görmek istediğini bildirir. Talha adamın niyetinin kızını görmek değil, para istemek olduğunu anlayınca 10 milyar vererek şimdilik başından savar. Durum bununla da kalmaz. Bir erkek çocuk dünyaya getiren Hayriye aradan 2 ay geçtiği halde bir türlü yataktan kalkamaz. Yapılan tıbbi tahliller sonucunda Hayriye'nin kemik kanserine yakalandığı ve bütün vücudunu sardığı anlaşılır. Bu haber aileyi derin bir üzüntüye sevk eder. Talha durumu bir de doktor olan babasıyla konuşur.
Durum bu baba. Biyopsi sonucu maalesef çok kötü. Bir şeyler yapmalısın. Onu göz göre göre ölümün kollarına bırakamayız.
Merak etme evlat. Elimden geleni yapıyorum. Uzman doktorların haberi var. Sen onu buraya getirir getirmez hemen bakacaklar.
Doktorlar en iyileri değil mi?
Evet, en iyileri. Talha, bu iş çok kolay değil oğlum. Dün karının doktoruna telefon ettim. Kanserin tamamıyla yayıldığını söyledi. Acı çekiyor mu?
Hayır. Yalnızca kendisini çok yorgun hissediyor.
Ona sevgilerimizi ilet. Annen de seninle konuşmak istiyordu ama üzüntüsünden devamlı ağlıyor.
Anneme söyle, Hayriye için dua etsin baba.
Peki oğlum.
En kısa zamanda bekliyoruz.
Sen yardım et bize. Bizim senden başka sığınacak bir limanımız kalmadı. Karımı bizlere bağışla ne olur.
Baba?
Ah, sen misin Zeynep? Ne var tatlım?
Annemin nesi var baba?
Kendini biraz yorgun hissediyor da. Sana geçen gün söylediğim gibi bebek doğurmak yorucu bir iş. Ama iyileşecek inşallah.
İnsanlar yorgun oldukları için hastaneye yatmazlar ki.
Bazen yatarlar yavrum. Bak, anneni bugün eve getireceğim. Yarın değil, öbür günde hepimiz İstanbul'a babaannenle büyük babanı görmeye gideceğiz. <laughs> Sanırım onları görmek hoşuna gidecektir.
Annem orada da hastaneye gidecek mi?
Ben belki bir iki gün için belki de.
Neden? Onun nesi var?
Canım, o çok hasta. Anneni çok sevmemiz gerekiyor tatlım. Çok. Ama çok canım. Hı?
Ben onu zaten çok seviyorum.
Biliyorum güzelim, biliyorum. Ben de çok seviyorum.
Ağlama babacığım. Annemin hasta olmasında senin bir suçun yok. Sen harika bir babasın.
Sağ ol kızım. Sen de çok akıllı bir çocuksun.
Annemi almaya giderken beni de götürür müsün?
Elbette götürürüm. Ama onun yanında hastalığından hiç söz etmeyeceğiz, tamam mı? Bu ikimizin arasında bir sır olarak kalacak. Söz ver bakayım şimdi bana.
Söz veriyorum babacığım.
Pekala. Hadi hazırlan öyleyse de anneni evimize getirelim.
Önce bahçeye çıkıp çiçek toplayacağım.
Çiçekler için çok teşekkür ederim tatlım. Kardeşin ne yapıyor?
<laughs> Görme, öyle komik şeyler yapıyor ki gülmekten çatlarsın anneciğim. <laughs> Geçen gün mama yedirirken ne yaptı biliyor musun?
Hı.
Mamayı aldı ağzına, sonra da püf diye yüzüme püskürttü. Üstüm başım berbat oldu. <laughs>
<laughs> Biliyor musun, onun yaşındayken sen de kardeşin gibiydin. Ne zaman yemek yedirmeye kalksam hemen yatağın altına kaçardın.
<laughs> Sinan da kaçıyor. Nuran kaşık elinde devamlı peşinde.
Onu yine emzirecek misin anne?
Hayır canım. Bundan sonra mama ile beslenecek.
Bugün babamla konuştum sevgilim. Bizi İstanbul'a bekliyor. Gideriz değil mi?
Ne zaman?
Yarın değil öbür günü. Çocukları da çok özlemişler. Hep birlikte gider birkaç gün kalırız. Hepimiz için bir değişiklik olur.
Sen nasıl istersen canım.
Canım.
Karnınız acıktı mı Talha abi?
Benim bir şey yiyecek halim yok Nurhan Hanım. Sen çocukları doyur.
Hayriye için çorba pişiriyorum. İnşallah yer.
Az önce sordum, aç olmadığını söyledi.
Durumu çok mu kötü?
Hı hı. Öyle gözüküyor.
Onun için ne yapabiliriz?
Hiç bilmiyorum. Belki Allah'ın bir inayeti yetişir de iyileşir. Bazen oluyormuş. Kanser uzmanı ilaç tedavisiyle birlikte dua etmemizi de söyledi. Ama Hayriye ilaç tedavisi istemiyor.
Biliyorum, bana da söyledi.
Her zaman olmasa bile bazen ilaç tedavisi işe yarıyormuş. En azından bir süre için. Hı? Birkaç ay ya da birkaç sene. Birkaç sene daha yaşaması için.
İstanbul'a ne zaman gidiyorsunuz?
Yarın. Babam her şeyi ayarlamış. Ben de patronumla konuştum. Bana anlayış gösterdi.
Belki İstanbul'daki doktorlar farklı bir şeyler yapar.
Hı hı. Uzman doktorlar ne diyor baba?
Antalya'daki doktorların dediğini. Yani ilaç tedavisi ve dua.
Durumu bu kadar ümitsiz mi baba?
Allah'tan ümit kesilmez oğlum. Kimi zaman kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisinin yararı olabiliyor.
Evet, anlıyorum.
Çok kötü görünüyor. Hem kilo kaybetmiş hem de gözlerinin altındaki siyah halkalar koyulaşmış.
Ne diyeceğim ona?
İlaç tedavisine ikna etmeye çalış. Ağır bir tedavi şeklidir. İlk başlarda hastayı biraz yorar ama sonraları alışır. Yaşaması için ya da biraz daha fazla yaşaması için bu tedaviyi kabul etmesi şart.
Buraya taşınmamızda yarar var mı?
Hayır. Boşuna düzeninizi bozma. Hayriye için burada ya da Antalya'da olmasının pek bir önemi yok. Oradaki doktorlar da en az buradaki doktorlar kadar iyi.
Karım Antalya'ya döndüğünde tekrar okuldaki işine devam etmek istiyor. Bunun bir sakıncası olur mu?
Hayır. Tersine işi onu yaşama bağlayabilir. Evde oturup da devamlı hastalığını düşünmekten iyidir. Kanseri yenmenin en iyi yolu ilaçların yanı sıra moraldir.
Peki baba, teşekkür ederim. Sen eve git, ben biraz Hayriye'nin yanında kalıp sonra gelirim.
Tamam oğlum.
Babam yapılacak en iyi işin ilaç tedavisi olduğunu söyledi sevgilim.
Ama insanı çok yoruyormuş. Sonra saçlarım da dökülecekmiş.
Yahu bize senin saçların değil, sen lazımsın sevgilim. Saç dediğin nedir ki, kökü sende. Hı? Tekrar çıkar.
Bilmiyorum Talha. Buna dayanabilir miyim, dayanamaz mıyım? Düşünmem gerekiyor.
Lütfen tatlım. Söz konusu olan senin yaşamın. Senin iyileşmeni istiyoruz. Babamla konuştum. İlk ay her hafta gideceksin. İkinci ay 2 haftada bir. Daha sonra da ayda bir defa gideceksin tedaviye. Lütfen kabul et karıcığım. Biz seni çok seviyoruz.
Talha.
Evet tatlım.
Az önce aynaya baktım.
Hı.
Gördüğüm insan ben değildim sanki. Zayıflamış, avurtları çökmüş bir kadındı.
Şimdi hastasın. İyileştikten sonra yine eskisi gibi olacaksın.
Benim gibi kanserli bir kadını hala seviyor musun?
Hem de eskisinden daha çok. Daha şiddetle seviyorum canım.
Talha lütfen sarıl bana, sımsıkı sarıl. Hiç kimse beni senden kopartıp alamasın.
Alamayacak sevgilim. Alamayacak. Sen benimsin. Benim sevgilimsin. Çocuklarımın anasısın. Seni büyük bir aşkla seviyorum canım.
Antalya'ya ne zaman dönüyoruz?
Bilmiyorum. İstersen burada bir müddet daha kalabiliriz. Ya da <laughs> özlediysen hemen gidebiliriz.
Bir an önce gidelim. Evimi özledim. Gider gitmez de ilaç tedavisine girmek istiyorum.
Demek kabul ediyorsun.
Dua edelim Allah'ımıza da bunun faydası olsun. En azından çocuklarımı büyütecek kadar zaman versin bana.
Canım.
Aman Allah'ım. Yani benim güzel gelinim ölecek mi Haşim?
Kanser bütün vücudunu sarmış Ayten. Uzmanlar ilaç tedavisinden başka yapılacak bir şey olmadığını söyledi.
Peki o tedaviler bir işe yaramayacak mı?
Bilemiyorum. Tıp görevini yapar, gerisini Allah bilir. Bazen işe yaradığı oluyor. Genellikle insan ömrünü bir nebze de olsa uzatmada yararlı oluyor.
Aman nasıl olur? Daha 30 yaşında bile değil. Öyle genç, öyle güzel ve öyle iyi bir anne ki. Oğlumun iki çocuğuyla ona çok ihtiyacı var.
Seni anlıyorum hanım. İnan şu anda benim de içim ağlıyor. Ama dua etmekten başka yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Lütfen kes şu ağlamayı. Çocuklar burada seni ağlarken görmemeliler. Zaten Zeynep bir şeylerden kuşkulanıyor. Devamlı bana annesinin hastalığıyla ilgili sorular soruyor.
Ah, haklısın. Zeynep'in bilmemesi gerek.
Ben hastaneye gidiyorum. Bir ameliyata girmem gerekiyor. Gecikirsem sakın merak etme.
Dünya bu. Hayat bu işte. Bir bakıyorsun hep devam edilecek sanılan mutluluk bir anda bitiveriyor. Bir bakıyorsun sonu gelmez sanılan acılar bir anda son buluyor. İnşallah güzel gelinim de şifaya kavuşur. Allah'tan ümit kesilmez.
Büyük anne.
Aa, sen misin Zeynep'ciğim?
Sen ağladın mı yoksa?
Aa, yo, yo, sana öyle gelmiş olacak.
Büyük anne, sence annem iyileşecek mi?
İnşallah. Elbette iyileşecek tatlım.
Allah annemi bizden almayacak değil mi?
Almayacak tabii. Annen hem çok genç hem de çok iyi bir kadın. Hem daha bu sabah Allah'ımıza anneni bize bağışlaması için dua etmedik mi? Demek Antalya'ya dönmek istiyorsunuz.
Evet anne, artık burada yapılacak bir şey kalmadı. Bundan sonraki tedavimi orada sürdürmek istiyorum.
İlaç tedavisi mi?
Hı hı. Bu tedavinin beni çok yoracağını bilmeme rağmen bunu Talha ve çocuklarım için yapacağım.
Sen cesur bir kadınsın yavrum. Asla kendini bırakma. Adı kanser de olsa bu illetle elinden geldiğince mücadele et.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Umarım hayatta kalmama yardımcı olur.
Ben ve baban senin için devamlı dua edeceğiz.
Teşekkür ederim anne. Bana büyük moral veriyorsunuz. Şu aralar kendimi daha iyi hissediyorum. Kolay olmayacak ama başaracağım.
Başaracağına eminim. Seni sık sık arayacağız kızım. Ne zaman bana ya da babana ihtiyacın olursa telefon et. Hemen geliriz, tamam mı?
Sizi öpebilir miyim?
Tabii öpebilirsin. Sen yalnız gelinin değil, kızım sayılırsın. <laughs>
Evine dönmekten memnun musun sevgilim?
Evet, hiçbir yer insanın evi gibi olmuyor. Öleceksem de evimde ölmek istiyorum.
Lütfen tatlım, ölmekten söz etme. Bu kelimeyi kullanmanı istemiyorum.
Acaba yeniden eskisi gibi olabilecek miyim?
Elbette olacaksın. Eğer ilaç tedavisi bir işe yaramazsa geriye koca karı ilaçları kalıyor. Onları da deneriz.
Biliyor musun, sen eşi benzeri az bulunan harika kocalardan birisin.
Sen de dünyanın en güzel, en iyi kalpli kadınlarından birisin.
Canım benim, senden bir kere daha hamile kalmayı öyle isterdim ki.
Üzülme canım. Bir gün o da olacak inşallah. Daha göreceğimiz çok güzel günlerimiz olacak. Henüz mutluluğun başındayız canım.
Yarın saat kaçta gideceğiz hastaneye?
9 gibi orada olacağız canım.
Tekerlekli iskemleye oturur musunuz efendim?
Buna mecbur muyum hemşire hanım?
Senin iyiliğin için sevgilim. Yürüyerek yorulabilirsin.
Peki.
Şimdi sizi tedavi odasına götüreceğim.
Sen de benimle geliyor musun?
Elbette canım, elbette. Elini tutmamı ister misin?
Hem de nasıl? Kemer'deki o kiralık eve geldiğin günü hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Seninle geçen her saniyemi bile hatırlıyorum.
O gün sahilde yürürken bir ara farkında olmadan elimi tutmuştun. Öyle heyecanlanmıştım ki kalbim yerinden fırlayacakmış gibi çarpmıştı.
Benim de öyle.
Şimdi de aynı duyguları yaşıyorum. Yine yüreğim hızlı hızlı çarpıyor. Demek sana olan heyecanım hiç geçmemiş.
Seni seviyorum tatlım.
Biliyorum. Bunu sık sık söylemene gerek yok.
Hayır var. En büyük ilaç sevgidir.
Bir dakika bekleyin, kapıyı açayım. Beyefendi, iskemleyi içeri sokar mısınız?
Tabii tabii. Evet, şimdi ne yapacağız? Hı.
Hayriye Hanım, yatağa uzanır mısınız?
Tabii.
Biraz sonra doktor gelip ilaç tedavisine başlayacak.
Canım yanacak mı?
Hayır, sadece sonradan midenizde biraz bulantı olacak, o kadar.
Hemşire hanım, siz bu işte oldukça tecrübelisiniz. Söyler misiniz, bu ilaç tedavisiyle iyileşen oluyor mu hiç?
Elbette, yoksa neden tedavi yapılsın ki?
Evet, geldim işte. Umarım sizi fazla bekletmemişimdir.
Hayır, biz de şimdi geldik doktor bey.
Hemşire hanım, serum şişesinin içine gerekli bütün ilaçları koyup hastamızın koluna takın lütfen.
Bir Gül, Bir Gonca adlı oyunun 14. bölümünü dinlediniz. 15. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.